Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce iki kelime bir şey diyeceğim. Dinlerseniz çok sevinirim. Yani bunu yakın çevrem çok iyi biliyor ki ben size çok düşkünüm ve sizi gerçekten çok seviyorum ben. Bunu habire dile getirmek tabii ki ne kadar doğru bilmiyorum ama inanın bunu bir çıkar prim üzerine yapmıyorum. Ya bu kalbimin içinden geliyor ve ben bunu söylemek istiyorum. Ben buyum abi. Ama bu aralar video sıklıkları azaldı. Sizlere ilgi gösteremiyorum. Ne bileyim yani bunlar beni çok üzüyor. Çünkü olur ya bazen insanların sıkıntıları olabilir. Ve yani bu da beni biraz geriye düşürdü tabii ki. Ama inanın bana kendi modumu tekrar yakalayacağım. Sizlere layık olmaya çalışacağım. Sizlerden tek isteğim bana güzel güzel yorumlar atın. Ve en önemlisi bana dua edin arkadaşlar. Sizlerin o güzel kalbi o kadar o kadar büyük ki, o kadar iyi ki bana böyle güzel güzel dualar edin. Kendime geleyim biraz toparlanayım. Sizleri çok seviyorum. Lafı çok uzatmadan videomuza geçelim. Ne alacağım kardeşim? Gözümüze toz kaçtı. Beğen la.
Fırat, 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 Fır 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 Fırat, Gülüyorsun kurban, damarlarına kan, sensiz tam girme canım cana, Fırat, kalplerde
Stop abla, stop. Ne oluyor kardeşim? Korkuyorum. <laughs> Yorumlardan arkadaşlar yorum atın, tamam birinizin ismini alayım ben de böyle bir şey yapayım mı? Murat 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 koyayım da. İsmi Murat olanlar kızmasın arkadaşlar, sakın dislike atmayın.
Okay, here is Only in Ohio. Three, two, one, Begin.
One. Kardeşim az önce altına mı kaçırdı? Ben mi ben mi yaptım acaba? O mu yaptı, ben mi yaptım? Oo! Ne oluyor lan? <laughs> Annesinin yaptığı leziz cici bir yerken <laughs> yerdeki bilye ve legoları yerken bebekler. Bir de şey değil mi, bozuk para birader.
Merhaba.
Merhaba. Kimin telefonu o? Senin telefonun değil o.
Bu ne yapıyor kanka? Bu ne peki? Kulaklık çıktı. Bu ne abi? Horon! Arkada horon çalıyor.
Merhaba.
Kanka çocuk niye bu kadar mimiksiz? <laughs> Abi külotuna sıçtın ya. Ya çok affedersin, bunu söylemek istemem ama yaptım bunu ya. Damn bro.
Beni bırakın kendi halime. Çok bitkin ve yorgunum.
<laughs> Ne alakalı bu?
Beni bırakın kendi halime. Çok bitkin ve yorgunum.
Beni her yerden engellemiş.
Hocam yedi yirmi dört sertleşiyor, ne yapmam lazım diyor. Sana bir cevap vereyim artık. Çevir g***ne sok lütfen.
Damn.
Hocam yedi yirmi dört sertleşiyor, ne yapmam lazım diyor.
Ne güzel girdi lan. <laughs> Oğlum bu kadar terbiyeli bir adamı da sinirlendirmişsiniz ya.
Adam evvelinden beri bir yanımız noksan.
Hayır Allah hayır Allah.
Şaşkınlık. Kanka yemek videosu sandım, bu ne? Adam kaşarı aldı götürdü birader. Kanka bugün ne giysem senden giysem olur mu? Şey olur. O sırada benim dolap.
Dertli çal keman.
Ben bundan yıllar önce, tamam mı? Benim bir tane kotum vardı kanka. Ne alaka bilmiyorum. Yaşımız ufak tabii. Action Man vardı üstünde. Action Man diye bir tane böyle karakter vardı. Oyuncakları vardı. Bayağı ünlüydü kankalar. Siz belki bilmezsiniz ama onun böyle deseni vardı üstünde. Ben onu böyle hiç çıkartmıyordum altından, tamam mı? Bir gün hatta yorum atmışlardı. Pantolon çok güzelmiş diye. Ben de alay etmiş. Dalga geçmiş benimle.
Dalga mı geçmiş acaba benimle?
Ben de teşekkür ederim falan yazmışım. Ne satmışım lan. Sınavlar bitti. Cuma akşamı evde teksin. Discord ekibi tam. Ekiple hikayeli oyun. Ananı avradını. Tam üzüleyim diyorum. Bu nasıl bir isim ya? Oh, hell no. <laughs> Bunu biliyorum lan, doğru ama bak. Zeynep'ten kalem istiyorum. Zeynep bana kalem verir misin ya? Zeynep çıkartıyor kalemi. Buyur. Agalar bir anda. Ooo kanki.
Arkadaşlar bakın ben Draven nasıl oynamışım, bak bak. Bak, oh, flash. O yüzden arkadaşlar bak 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 ben Draven ben Draven. <laughs> Adama bak. Bak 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 bak.
<laughs> Nasıl keyif alıyor birader? Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum deli? <laughs> Damn bro. En yakın arkadaşım okula gelmediği için tek kalmamak amaçlı takıldım. Sanıtaki elemanı bizim uyuyor.
Bu dertlerden tam kurtulduk derken beni her yerden engellemiş.
Ne oluyor kanka? SpongeBob? Sünger Bob? Ne oluyor oğlum? Manita çavuşa bakıp çok küçük göremiyorum demiştir.
Tövbe estağfirullah.
En tehlikeli silah göremediğindir.
Ağzım açıldı oğlum, o gözler neydi ya? <laughs> Masada herkes aşk acısı çekerken son kalan keki yesem ayıp olur mu diye düşünürken gerçekten şu sıfat var.
Sesimi duyan yok ama bir gün geleceğim.
Karizmatiksin adamım.
Kanka ya, Allah Allah.
Beyler bakın, ben canlı yayın açıyorsam yok siz oradan asılıyorsun, yok gözlerin güzel, benimle çıkar mısın? Arkadaşlar ben evliyim, ben sizinle neden çıkayım?
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben Şirin Baba. Şirin Baba, Baba. Terlikle vurmak.
Ne oldu da şişip şişip patladın patladın.
Ne oluyor burada?
twenty-seven hearts beat.
Bakıyorum geçmişime yalancı göz.
Aa. What the? Hey! Kadını öpeceksin birader.
What happened?
Şarkı ismi ne? Ceza bir kurşun kaleme benzer. Oğlum kendi takım arkadaşları falan diyor. Oh! Ah!
Adem evvelinden beri bir yanımız.
Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Yoldan geçerken agamın köprü altında vurdurduğunu görünce.
Allah kahretsin, ne yapmaya çalışıyorsun? Ve benim niye bunlardan haberim yok?
<laughs> Ben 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 bunu, <laughs> ben bunu önceden izledim kanka. Birader ben evde var ya, gece vakti o kadar koptum ki anlatamam ya.
Allah kahretsin, ne yapmaya çalışıyorsun? Ve benim niye bunlardan haberim yok?
Allah kahretsin, ne yapıyorsun? Ve benim neden bunlardan haberim yok?
Bundan sonra pazartesi ilk işim. Pazartesi günü ilk işim onun anasını nokta
Oo kanka tamam, bu kadar kızacak bir şey yok.
Vuruşuyla. Pazartesi günü ilk işim onun anasını nokta vuruşuyla.
Evet sen aa böceği eziyorsun. Her yerde var, ananı satayım. Aa, uy. Ha siktir, rüyada olduğumu fark ettim. Rüyadayız bilen değil mi?
<laughs> Abi niye o kadar böyle yüzünde şey ifadesi var?
岡ちゃんが教えてくれたいろんな
Ne oluyor oğlum? Bu ne?
Sen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim, uzun bir seferdeyim, gücüm yetemez.
Arkadaşımla insanlık tarihinin en büyük dalgasını geçtikten sonra kanka alındım mı ya derken aldığım minimum zevk.
Cici bebe. Ton balığı, kola. Enerji içeceği, kinder. Cici bebe.
<laughs> Bu videoyu biliyor musun? Dünyanın en mistik videosudur. Kanka neden ortamda böyle şeyler var bu arada? Yiyecekler ne alaka? Incredible out! <laughs> Hadi! Ne oluyor birader ya? Hayatı boyunca en utanç duyduğu an olacak. Kardeşimin teklifi mahvoldu. Evlenme teklifi yapıyorlar galiba. Ne oluyor oğlum?
Nagıl nugul benden sorumlu. Bakabilir misiniz? Tabii ki de. En güzel nagıl hangisi? Budur. Aa, çok mutlu oldum. Bana mı veriyorsun bunu? Size veriyorum. E tamam, alıyorum.
Kısır yapıp komşuya verdim. Sağ olsun o da tabağı boş vermeyeyim diye kısır yapıp getirmiş. Resmen kısır döngü içindeyiz. Kanka ne yapıyorsun?
I'm sorry, I'll try harder.
İçmek düştüğünde vakit.
Evet arkadaşlar, efekt yüzümüzü çiziyormuş, bakalım.
Bu ne lan? Bu ben miyim?
Bro.
Bardak konuşuyor. Konuşan bardağı kaldırdığınızda...
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Baba.
Dum dum dum.
Hep senin yüzünden. Hayatımda ilk defa aşık oldum.
Kurulu bir makineyim ya arıza yaparsam istemediğim hal.
Arkadaşlar hesabı yükseltelim. otuz bin üç yüzlük, bunu otuz bir bine bağlayalım.
Oy tiplere bak. Çavuşu da göreceğim mi? Yok Şahin, göreceksin. Fotoğraf. Ey! Volkan Konak'ın hayatı film oluyor. Rol için aranan isim <laughs> Ryan Konak. Ne alaka? Ne alaka? Kanka bu ne?
Onlar oyunlarını oynasınlar, numaralarını yapsınlar. Biz daha oyuna girmedik.
Selim Bey, eve gel, baban çok sinirli babam. Haberi bile yok değil mi? <laughs> Külotla oturuyor. <laughs> Doğru. Half-Life değil mi lan bu? <laughs> Yer fıstığı mı o kabuklu? Ne alaka lan? Evet dostlarım, yüzünüze küçücük bir gülücük bile kondurabildiysem ne mutlu bana. Oğlum beğensene videoyu.